Konuyu aslında birçok kere tekrarlamama rağmen e, bunu bir daha üzerine düşmek istiyorum. Şimdi pil grupları birçok seçeneği olan, birçok kapasitesi olan, bazıları sıfır, bazıları tekrar tekrar kullanılan e, ürünler oluyor. Şimdi bir yerde beş yüz lira, bin lira, bir yerde iki bin lira, üç bin lira fiyatlar görülüyor. Neden bu kadar fiyat değişikliği olduğu söyleniyor. Şimdi arkadaşlar pillerin kapasitesi var. Birinci etken bu. Pillerin amper değerleri var. İkinci etken bu. Pillerin öz dirençleri var. Üçüncü etken bu. Şimdi bu üçü birleştiği zaman e, fiyat parametresi de değişiyor. E, bir diğer etken mesela bazıları e, şoklanmış, yani pil ölüyor, tekrardan şoklanıyor, ayağa kaldırılıyor, öyle basit açıklamak gerekirse. Tekrar doldurulup piyasaya sunulabiliyor. Bir tanesi kapasitesi düşmüş. Örnek veriyorum beş bin miliamperli bir pil scooter'dan sökülmüş diyelim. Kullanıla kullanıla bu üç bin bantlarına düşmüş diyelim, e, kapasitesi. E, bunu alıyor adam iki bin altı yüz amper diye ya da üç bin iki yüz amper diye tekrardan piyasaya sürüyor. Burada da bir fiyat değişikliği oluyor. E, bir de sıfır fabrikadan hiç daha kullanılmamış, e, işte iki bin altı yüz, üç bin iki yüz, beş bin altı yüz, e, beş bin miliamperler daha yüksek elektrikli araçlar için de söylüyorum. Şimdi yavaş yavaş onlar da başlayacak çünkü. Yani birçok parametre oluyor. Bunlarla ilgili sizi bilgilendirmek istedim. Hani, e, bir müşterim vardı mesela, pil aldım makine ısınmaya başladı diyor. Şimdi burada şoklanmış bir pil olabilir. Ya fiyatını sorduğum zaman fiyatı oldukça düşük oldu. E, kimin ne yaptığını bilemediğim için piyasada yorum da yapmak istemiyorum. Çünkü, e, insanlar ekmek yiyor. Birileri pil yapıyor, birileri süpürge yapıyor, birileri elektronik kart yapıyor. Hani herhangi biriyle ilgili bir açıklama yapmak istemiyorum. Sadece ben kendi yaptığım işçiliğe fiyatını veriyorum. Müşterimize uyarsa yapıyoruz. Uymuyorsa daha farklı böyle, e, tamirciler var yani. <laughs> Dünyada sadece biz yokuz. E, kendisine uyan, karakterinden, bütçesine uyan herhangi bir tamirci de bu işlem, e, yapılabilir. Bununla ilgili bir bilgilendirme yapmak istedim. Teşekkür ederim. Şimdi canlı yayını nasıl kapatıyoruz bilmiyorum. İlk defa canlı yayın açtık.